Zaten biletim vardı da gitmeyi düşünmüyordum ama gideceğim işte. İki gün kalıp geri geleceğim. Ya da yakışıklı bir erkek bulup onunla vakit geçireceğim. <laughs> İkisinden bir tane. <laughs> Tarkan'ın olduğu yerim silikonlu ne? Aa, ben konuşmaları okuyamadım, anlayamadım. Ben çalışmıyorum öyle şeylere bu arada arkadaşlar, konuşmayın. <laughs> Hayır, şu anda İstanbul'dayım. Ama normalde hafta sonları gidip geliyorum günübirlik. Gerçek gerçek.